Gelinliğim o günkü güneş gibi parıldıyordu. Köy meydanında yankılanan davul zurna sesleri kalbimdeki heyecanı daha da artırıyordu. Mehmet'le göz göze geldiğimizde dünyanın en mutlu insanı olduğuma emindim. Onun gözlerindeki sevgi benim en büyük güvencemdi. Köydeki geleneklere uygun, gösterişli bir düğünle evlendik. Herkes bizim mutluluğumuza ortak oldu. Gelecekteki güzel günlerimize dair dileklerde bulundu. Düğün telaşı bittiğinde yeni evime, yani Mehmet'in ailesinin yanına yerleştim. Kayınvalidem Fatma Hanım ilk günden itibaren bana karşı sıcak ve samimi davrandı. Elinden geldiğince yardımcı oluyor, köy hayatına alışmam için destek veriyordu. Ama kayınpederim Hasan Bey'in bakışları içimi ürpertiyordu. Başlarda bu huzursuzluğu tam olarak anlayamıyordum. Ama bana dik dik baktığını, garip bir şekilde süzdüğünü hissediyordum. İlk günler yeni evime ve köy yaşamına alışmaya çalışmakla geçti. Sabahları erkenden kalkıyor, Fatma Hanım'la ev işlerini yapıyordum. Hayvanlara bakıyor, tarlada çalışıyor, akşam yemeklerini hazırlıyordum. Mehmet çabalarımı takdir ediyor, bana her konuda destek oluyordu. Akşamları yorgun olsak da birlikte oturup sohbet ediyor, geleceğe dair hayaller kuruyorduk. Onun yanındayken kendimi güvende hissediyor, tüm korkularımı unutuyordum. Ama Hasan Bey'in davranışları içimdeki huzursuzluğu her geçen gün biraz daha artırıyordu. Sürekli yardım bahanesiyle bana yakınlaşmaya çalışıyordu. Tarlada çalışırken arkamdan sessizce gelip belime dokunuyor, odun taşırken elimi tutuyordu. Bu küçük dokunuşlar beni derinden rahatsız ediyordu. Üstelik söylediği imalı sözler. "Ne kadar da güzel olmuşsun gelin hanım" derken yüzü gülmüyordu. Gözleriyle adeta beni soyuyordu. Bir öğleden sonra Mehmet ve Fatma Hanım tarlaya gitmişti. Evde yalnızdım. Uzun süredir ertelediğim banyoyu yapmaya karar verdim. Suyu ısıttım, banyoya girdim ve kapıyı içeriden kilitledim. Sıcak su yorgun bedenime iyi geliyordu. Gözlerimi kapatıp köyün sessizliğini dinlemeye başladım. O anda elektrikler kesildi. Banyo bir anda zifiri karanlığa büründü. İrkilerek gözlerimi açtım. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Normalde böyle şeyler olurdu ama içime kötü bir his çöktü. Aceleyle sabunlandım, durulandım ve havluya sarındım. Tam giysilerimi giymeye hazırlanırken kapının zorlandığını duydum. Panikledim. Kim olabilirdi ki? Mehmet ve Fatma Hanım'ın dönmesine daha saatler vardı. Yoksa? Kapı daha da şiddetle zorlanmaya başladı. Korkudan titremeye başladım. Ne yapacağımı bilemiyordum. Elim ayağıma dolaştı. Üstüme giysilerimi yarım yamalak geçirdim ve kapıya yaklaştım.
Kim o? Diye sordum. Sesim titriyordu. Ses gelmedi. Sadece kapının zorlanma sesi. Cesaret edip açamadım. Sonra birden kapı açıldı ve Hasan Bey içeri daldı. Şaşkınlık ve korku içinde dona kaldım. Gözlerindeki ifade beni dehşete düşürdü. O bakışlarda sadece şehvet, arzu ve tehdit vardı. Ne yapıyorsun burada diye sordum sesim titreyerek. Cevap vermedi. Sessizce üzerime doğru yürümeye başladı. Geri geri çekildim. Sırtım duvara dayandı. Kaçacak hiçbir yerim yoktu. Yüzüme yaklaştı, gözlerimi kapattım. Kalbim deli gibi atıyordu. Çok güzelsin gelin hanım diye fısıldadı. Mehmet seni hak etmiyor. Kulaklarıma inanamadım. Ne demek istiyordu bu adam? Neden böyle davranıyordu? Yanağımı okşadı. İğrenç bir hisle irkildim. Geri çekilmeye çalıştım ama beni sıkıca tuttu. Bırak beni diye bağırdım. Ne yapıyorsun sen? Ağzımı eliyle kapattı. Bağırma dedi. Kimsenin duymasını istemezsin değil mi? Çaresizce ağlamaya başladım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ondan kurtulmak istiyordum ama gücüm yetmiyordu. O an hayatımın en karanlık anıydı. O banyoda yaşadığım korku, çaresizlik ve tiksinti ruhuma kazındı. Olaydan sonra Mehmet'e her şeyi anlatmak istedim ama başaramadım. Defalarca söze başladım, sonra yutkundum. Kayınpederimin bana böyle bir şey yaptığını nasıl anlatabilirdim ki? Mehmet inanır mıydı? Ya beni suçlarsa? Sadece Hasan Bey'in davranışlarından rahatsız olduğumu söyledim. Bakışlarının beni huzursuz ettiğini anlattım. Mehmet beni dinledi ve babasıyla konuşacağını söyledi. Konuştu da. Ama Hasan Bey her şeyi inkar etti. Yalan söylediğimi, onu kıskandığımı bile iddia etti. Mehmet bana inanmak istiyordu ama babası da ona göre böyle bir şey yapacak biri değildi. Kafası karıştı. Annesine sordu. O da bir şey görmediğini söyledi. Arada kaldı. Babasıyla tartıştı ama sonunda onun sözlerine inandı. Yeni gelin naz yapıyor dedi Hasan Bey. Mehmet ses etmedi ama bana karşı içinde bir şüphe doğdu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Banyo odasında yaşadığım dehşeti zihnimden silemiyorum. Hasan Bey'in e, o anki bakışı, tenime değen parmakları, ruhumda açtığı yara. Her gece kabuslarla uyanıyorum. Gözlerimi kapattığım anda o an geri geliyor. Boğazım düğümleniyor. Mehmet'e anlatamadım. Anlatamıyorum. Nasıl anlatılır ki? Kendi babasının böyle bir şey yapabileceğine Mehmet asla inanmaz. Hem ya beni suçlarsa? Belki sen onu tahrik ettin derse? Köy dedikodusu da cabası. O günden sonra Hasan Bey'den adeta kaçar oldum. Göz göze gelmemeye çalışıyorum. O neredeyse ben başka yere gidiyorum. Sabah erkenden kalkıyor, işimi gücümü erkenden bitiriyor. Gün boyunca kayınvalidemin yanından ayrılmıyorum. Tarlaya gitmeyi, hayvanlarla ilgilenmeyi bile bıraktım. Her an onunla karşılaşma korkusuyla yaşıyorum. Ama o, beni rahat bırakmaya hiç niyetli değil. Fırsatını buldukça yalnız yakalamaya çalışıyor.
Ahırda, mutfakta, bahçede. Her defasında bir bahaneyle yanıma sokuluyor. İmalı sözler, mide bulandırıcı dokunuşlar. Her seferinde kalbim ağzıma geliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi kirli, hisse- e, kirli hissediyorum. Değersiz, suçlu. Mehmet'e yalan söylüyorum. Ondan saklıyorum. Onunla konuşurken gözlerime bakamıyorum. Önceden birlikteyken içim huzurla dolardı. Şimdi aramızda Hasan Bey'in karanlık gölgesi var. Mehmet'e bile dokunamaz oldum. Mehmet fark etti elbette. Eskiden neşeliydim, şendim. Şimdi sustum. İçine kapanmış birine dönüştüm. Yemek yiyemiyorum, uyuyamıyorum. Gözüm hep dalgın, aklım hep başka yerde. Mehmet defalarca sordu. Konuşmam için yalvardı ama diyemedim. Sadece iyiyim, biraz yorgunum diyebildim. Bir gün Mehmet beni karşısına aldı. Eda, dedi. Benden sakladığın bir şey var. Ne olursa olsun ben senin yanındayım. Bana güven. Gözlerim doldu. Ona her şeyi anlatmak istedim. Omuzlarımda taşıdığım bu yükü bir an olsun bırakmak. Ama Hasan Bey'in tehditleri kulaklarımda çınladı. Bir kelime edersen seni rezil ederim demişti. Onurumuz, şerefimiz. Hepsi paramparça olurdu. Mehmet'i de mahvederdi bu. Sadece köy hayatına alışamıyorum dedim yalan yere. Mehmet gözlerimin içindeki gerçeği gördü belki ama bir şey demedi. Tamam dedi. Nasıl istersen. Ama ben hep yanındayım ve sarıldı bana. O an ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ama Hasan Bey durmadı. Bir gün bahçede çamaşır asarken yanımda bitiverdi. Etrafa bakındı, yaklaştı ve fısıldadı. Mehmet'e bir şey söylememişsin. Aferin sana, akıllı kızsın. Ama unutma, ağzından bir şey kaçarsa olacaklardan ben sorumlu değilim. Titredim. Sesim zorla çıktı. Ben kimseye bir şey demedim. Yüzüme sinsi bir gülümseme yayıldı. Yanağıma dokundu. İşte böyle uslu duracaksın. Yoksa sonuçlarına katlanırsın. İğrenerek geri çekildim. Tüm tüylerim diken diken olmuştu. Kalbim deli gibi atarken oradan uzaklaştım. Artık geceleri uyuyamıyorum. Kabuslar sarıyor dört bir yanımı. Yemek desen yok. Aynaya baktığımda tanıyamıyorum kendimi. Gözlerim çökmüş, yüzüm solgun. Sanki bir kafeste gibiyim. Nefes alamıyorum. Kaçmayı düşündüm. Bu köyden uzaklaşmayı. Mehmet'i bırakıp başka bir hayata kaçmayı. Ama onu çok seviyorum. Onu bu karanlığın içine çekmek istemiyorum. Hem nereye gidebilirim ki? Parasız, kimsesiz. Aileme dönmeyi düşündüm ama onlar da beni suçlar. Gelinlikle çıktın, kefenle dönersin derler. Bir gece yatağımda dönüp dururken bir karar verdim. Mehmet'e anda Mehmet'e anlatacağım. Ne olursa olsun gerçekleri bilecek. Belki birlikte çözüm buluruz. Belki beni korur. Belki... Sabahı zor ettim. Güneş doğar doğmaz kalktım, tarlaya koştum. Mehmet'i buldum. Beni görünce şaşırdı. Eda, hayırdır?
Derin bir nefes aldım. Mehmet, sana anlatmam gereken çok önemli bir şey var. Lütfen dinle ve bana inan. Yüzü ciddileşti. Ne oldu Eda? Titreyerek başladım anlatmaya. Banyoda yaşadığım dehşeti, Hasan Bey'in tacizlerini, tehditlerini, hepsini tek tek anlattım. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken Mehmet bana bakıyordu. Şaşkındı. Öfke ve acı karışmıştı yüzüne. Ama gözümdeki acıyı, titreyen sesimi inkar edemezdi. Sustum. Sıra onun tepkisindeydi. İçim içimi yiyordu. Bir süre sessiz kaldı. Sonra ellerimi tuttu. Eda, sana inanıyorum. Doğruyu söylüyorsun, biliyorum. Babamın böyle bir şey yapabileceğine inanmak zor ama sen asla yalan söylemezsin. İçimdeki düğüm bir nebze çözüldü. Derin bir nefes aldım. Peki şimdi ne yapacağız? Gözlerinde öfke parlıyordu. O adamın yanına bırakmam. Bunun hesabını soracağım. Hayır Mehmet, lütfen sakin ol, bir şey yapma. Yoksa her şey daha kötü olabilir. Sadece konuşacağım dedi. Ona yaptıklarının hesabını soracağım. Ben tarlada kaldım. O kararlı adımlarla eve doğru yürüdü. Arkasından bakarken içime bir korku çöreklendi. Bir şeylerin ters gideceğini hissediyordum. Mehmet'in gözlerinde gün be gün çoğalan o şüpheyi görüyordum. Eskiden bana baktığında sıcaklık olurdu o gözlerde. Şimdi yalnızca bir şeylerin ters gittiğini sezen ama adını koyamayan bir adamın bakışları vardı. Bana yaklaşırken tereddüt ediyor, konuşurken kelimeleri tartıyor, bir türlü içini dökemiyordu. Ben de konuşamıyordum. Konuşamıyordum çünkü dilim kilitliydi. Ruhum paramparça, kalbim darmadağındı. Mehmet'e dokunamıyordum artık. Onun gözlerinin içine bakamıyordum. İçimde hep bir suçluluk, hep bir utanma vardı. Babası bana dokunurken sustuğum için. Mehmet'e yalan söylemek zorunda kaldığım için. Bir sabah o da sustu. Hiçbir şey demeden kalktı. Sessizce evden çıktı. Ben her zamanki gibi hayvanlarla ilgilenmek için ahıra yöneldim. Arkamdan gelen adımları duymadım bile. Hasan Bey'in ahıra girdiğini fark ettiğimde içime bir ürperti düştü. Gözlerim kapandı istemsizce. Ne olacağını biliyordum çünkü. Senden neden kaçıyorsun dedi. Seni mutlu etmek istiyorum Ayşe. Tüm kaslarım gerildi. Sözleri midemi bulandırdı. Lütfen Hasan Bey, yapmayın diyebildim sadece. Sesim titriyordu. Mehmet seni anlamıyor dedi. Ama ben anlıyorum. Tam o sırada kapı sertçe açıldı. Mehmet. Ahıra girmişti. Gözleri kan çanağı gibiydi. Baba, ne yapıyorsun sen? Hasan Bey bir anda benden uzaklaştı, şaşkındı. Yanlış anladın oğlum. Sadece yardım ediyordum. Bu mu yardım etmek? Dedi Mehmet. Sesi çatladı. Karıma zorla sarılmak mı? Titriyordum. Mehmet'in arkasına geçtim. Mehmet lütfen, sakin ol. Ama Mehmet'in sabrı taşmıştı. Bana her şeyi anlat Ayşe. Ne zamandır bu böyle?
Nefes almakta zorlandım. Gözyaşlarım akmaya başladı. Her şeyi anlattım. Banyonun o karanlık anını, Hasan Bey'in sürekli yaklaşmalarını, tehditlerini, beni nasıl susturduğunu, hepsini. Mehmet'in yüzü her cümlemde biraz daha soldu. Hasan Bey hemen savunmaya geçti. Yalan söylüyor, iftira atıyor, bu kız seni bizden koparmak istiyor. Ama Mehmet artık onu dinlemiyordu. Gözlerinde yıllardır sakladığı saygı yerle bir olmuştu. Öfke aldı yerini. Gözümün önünde babasına saldırdı. Yumruklar birbirini izledi. Sesler yükseldi, küfürler. Çaresizce araya girmeye çalıştım ama başaramadım. Bir anda Mehmet ahırın köşesindeki baltayı aldı. "Mehmet hayır!" diye bağırdım. Ama beni duymadı. Baltayı kaldırdı ve Hasan Bey'in üzerine indirdi. O an zaman durdu. Hasan Bey yere yığıldı. Mehmet'in elleri kana bulandı. Şok içindeydi. Ben, ben onu öldürdüm, dedi. Bacağımda bir sıcaklık hissettim. Aşağı baktığımda pantolonumun altı kırmızıya boyanmıştı. Mehmet baltayı savururken beni de yaralamıştı. Yığıldım yere. Ağlamaya başladım. Acıdan mı, korkudan mı bilmiyorum. Mehmet bana koştu. Ne yapacağını bilemiyordu. Çığlıklarımı köy duydu. Komşular ahıra doluştu. Herkes gördü. Hasan Bey yerde cansız yatıyor, Mehmet elinde baltayla donmuş halde, ben bacağım kanarken yerde yatıyordum. Jandarma geldi. Mehmet'i ellerinden aldılar, götürdüler. Ben hastaneye kaldırıldım. Yalnızdım. Ruhum kadar bedenim de kanıyordu. Köye döndüğümde kimse beni dinlemedi. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Kocasını babasıyla aldattı. Yuva yıkan kadın. Baba katiline sebep oldu. Oysa ben sadece sustum. O karanlıkta hayatta kalmaya çalıştım. Korktum. Ayakta kalmaya çalıştım. Mehmet artık yoktu. Hapis yatacaktı. Ben, ben de bir ömür boyu başka bir hapiste yaşayacaktım. İnsanların dilinde, bakışlarında, fısıltılarında. Evime dönemeyince annemin köyüne sığındım. Ama nereye gitsem içimdeki o yük benimle geldi. Geceleri uyanıyor, çığlık atıyordum. Aynada kendime bakamıyordum. Kendimi suçluyordum. Eğer ilk başta karşı koysaydım, eğer anlatabilseydim, eğer bir şekilde durdurabilseydim. Ama elimden geleni yapmıştım ya da yapmaya çalışmıştım. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Hayat önüme karanlık bir tünel uzatıyor. Sonu nerede, ışık var mı bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey şu. Ben sustum. O susturulduğum her saniye ruhumdan bir parça koptu. Ve şimdi artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.